Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün piyano pasta yapacağız. Hem çok lezzetli hem de yapımı kolay, çocukların da severek tükettiği bu pastayı sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım dener ve memnun kalırsınız. Şimdi dilerseniz bu pastanın yapılışına geçelim. Malzemeler: keki için iki tane yumurta, yarım su bardağından biraz fazla toz şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un, kreması için iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı toz şeker, bir, bir paket vanilya, iki yüz mililitre sıvı krema. Hazırlanışına geçiyoruz. Şekeri ve yumurtayı karıştırma kabına boşaltıyorum. üç dört dakika çırpacağız. Sütü ve sıvı yağı ilave ediyorum. Biraz daha çırpacağım. Kakaoyu boşaltıyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı ilave ediyorum. Unu ilave ediyorum. Unu yine de kontrollü bir şekilde ilave edelim. Unun kalitesine göre, yumurtaların büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. Kekimizi güzelce çırptık. Ben bir buçuk su bardağı unun hepsini kullandım. Kek için kare bir borcam kullanıyoruz. Borcamın içini yağladık. Şimdi keki boşaltıyorum. Ve yaydırıyorum, yaydırıyorum tepsiye güzelce. yüz yetmiş beş derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi beş dakika pişireceğiz. Şimdi fırına yerleştiriyorum.
Kek pişti. Ben kekin pişmesine yakın üç dört yerine kürdan batırdım. Eğer kürdan temiz çıkıyorsa kek pişmiştir. Şimdi kekin soğuması için bir kenara alıyorum. Şimdi kremayı hazırlayacağız. Tencereye sütü boşaltıyorum. Unu ve nişastayı ilave ediyorum. Nişasta, buğday veya mısır fark etmez. Hangisini kullanmak isterseniz. Şekeri ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Ocağı açıyorum. Kremayı pişireceğiz. Krema kaynamaya başladıktan sonra üç dört dakika pişirdik. Şimdi tereyağını ilave ediyorum. Ve vanilyayı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Ocağı kapatıyorum. Kremanın hızlıca soğuması için sık sık karıştıralım. Krema soğudu. Şimdi içine sıvı kremayı ilave ediyorum. Şimdi kremayı güzelce çırpalım. Kremamız çok güzel oldu. Şimdi kekin üzerine boşaltıyorum. Ve yaydırıyorum. Pastanın üzerini kaplayacak şekilde kakao serpiyoruz. Pastayı buzdolabına kaldıracağız. Buzdolabında üç dört saat dinlendireceğiz. Pastamız hazır. Sizlere dilimlenmiş halini de göstermek istiyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tariflerimizi deneyenlerden özellikle yorumlarını bekliyoruz. İlginize teşekkürler.